Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle murder mystery oynayacağız. Evet, bu oyunu bilmeyen yoktur herhalde. Yani bir tane katil var. Herkesi öldürmeye çalışıyor. Bir tane şerif var. Katili bulmaya çalışıyor. Diğeri de masum. Hiçbir şey yapamıyor. Para toplayabiliyoruz. <laughs> Şu an innocent oldum, yani masum. Masum masum dolaşacağım. Katil misin sen yoksa? Ne olmuş? Çok katil sen. Katil bu sarışın katil. Katil. Tabii da katil olabilir. Kaç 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 kaç. Çok tırsıyorum ben. Çok tırsıyorum. Korkuyorum. Ben katil çıkabilir. Şöyle şu paraları toplayalım. Bu önemli şey. O da birinde bir şey çıkardı ama sanki. Zıplasana da ben kaçayım. <laughs> Buradan kaçıyoruz T K. T K. <laughs> Şimdi katilin ölümü çıkmış var ya. <clears throat> Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Bu ne lan? Ne oluyor bana? Ben... Ne oldu lan? Bu nasıl çalışıyor? Söyleyeyim. Sonunda ya. Money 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 money. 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 Ha, halledik. <clears throat> Halledik. Canım. <clears throat> İnşallah şunu dolarlar. Biraz eskiden yapıyordu işte sanki. Dur bakayım. Dur bakayım. Bastım. Ben yok. Tamam. Demek. Okey, oynarken ölmeyelim. Ben içerideyim, bas bas. İçerideyken bas. Bana ne olacak, bas. Hah, beni taradı. Innocent. Şimdi de sen geç. Geç. Geç içeri geç. Tarasın bir seni. Sen nesin? Sen de innocent. Tamam. Ben, ben sana tıklayacağım. Sen ölürsen katil olursun. Çok kötü.
Evet, kazandık. Ben neden kazandık? Şöyle mi bitti yoksa şey mi oldu? Hangisi? Bakayım. <clears throat> Göstermesi lazım. Heh. Şerif ölmüş. Ama kazanmışız tam. Katil şerifi, şerifi öldürmüş. Şimdi yeni harita seçmemiz zamanı. Yeni harita seçeceğiz. Ne olsun? Bu olsun. Bu da olsun. Bu ne? Bu olsun. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu, bu olsun. Bu. Bu, bu. Hadi. Başlasın oyun. Hocam Innocent. Falan televizyon. <laughs> Bir şeyler seviyoruz. Bu ne lan? Bir de tırmanılıyor mu? <laughs> Tırmanılıyor. Birazcık daha para toplayalım. Para önemli şey. Bu oyunda para, bu oyunda da para önemli. Her şeyde para önemli. Bu ne lan? Bilmiyorum. Para, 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 para. Buraya saklansamazsın, hiç bulamazsan. Kartı basit ama. Her şeyi tırmanabiliyor. <laughs> Arabaya da tırmanalım. Ana. Bitti, bitti. Kazandık. Oley. Sadece on iki topladım ama. on iki topladım. on iki altı. Bir şey topladım. Kısa bitti bu tur. Evet, tamam. Shift murder bitti. Z, Z, ne bileyim. Evet arkadaşlar, şu an üçüncü turdayız. Ne açılsın? Ne olsun, açılsın, açılsın bu. Bu açılsın. <laughs> Bu açılsın. Evet, şimdi açılacak, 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 açılacak. Açılacak, açılacak, açılacak. Ama açılmadı. Hah, tamam, açılıyor. Innocent. <laughs> Ağlamak istiyorum sayın seyirciler. Ne yapalım? Bir buraya, bir şuraya. Bozda. Tank var lan burada. Savaş çıkacak. Kaçın. <laughs> Savaştan kaç. Hop. Sen katil misin? Değilsin. Katil şu tanka binse herkes öldürür de. <laughs> Pat. Pat. Açıyor mu lan bu? Açmaya falan mı ki bir şey buradan. Bir var mı?
Yok. Yok. Nasıl hayır. <laughs> Yani kapatmış. Ben nereye kaçacağım? Nereye kaçacağım ya? Nereye kaçabilirim ki şu an? Sıkıştım kaldım. Sıkıştım kaldım. Sıkıştım kaldım. Sıkıştım. Sıkıştım. Çok sıkıştım. Evet. Tamam. Buradan böyle tırmanacağız. Ama hiç gidip katil misin lan sen? Evet, şimdi. Sen katil misin? Sen de saklanıyorsun değil. Ya da rol yapıyor. İkisinden biri. Hiçbir değil. Hop. Böyle hop. Burada ne var? Bir şey yok. Bu ne lan? Buraya da tırmanılıyor mu? <laughs> Evet. Her yere tırmanabiliyorsun oyunda. Bak burada böyle dolan. Hop money moneyleri topla. Fresh money. Fresh money money. Bu ne ya? Bunu da açıyor. Duş yeri mi lan burası? Ne var? Duş almak için şey var. Hmm, adı neydi ya? Neyse. Evet, şimdi ne yapacağız? Katil matil yok ortalıkta. Bu da A F K. Çok A F K var. Bak ben para toplamaya devam edeyim. Açıl susam açıl. Açıl susam açıl. Tamam açıldı. <laughs> Buradan açılıyor. Anladım. Tamam. Açılsam açıldı, açılmıyormuş. Tamam doldu. Heh, kazandık. Ne olduğunu tam anlamadım ama orada sanki silah gördüm. Sanki senin elindeydi. Silah. Ama emin değilim. Evet. Olmuş. Sıra bitmiş. E, yanlış görmüşüm.
<sighs> Neyse. Tamam. Bayağı bir şey yaptık. Şimdi haritayı seçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi yine mi olsun? Yine mi? Yine mi? Yine mi ya? Bıktım sizden ya. Innocent, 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 innocent. Innocent. Bıktık. Bıktık ya. Hmm. Harita çok küçük. Ancak ne bir yer var ne de mani mani var. <laughs> Mani mani de yok. Tamam, anlıyor bunu. Ee, ne oluyor lan bana? Heh. Evet. Aynen, tamam, bitti. Breşvin. Evet. Bu oyun da bitti. Murderer ölmüş. Hero. Hero olmuş yani. Şef değil. Büyük gitmiş. O silahı almış. Tak vurmuş. Evet. Şimdi bu Biolab mi oynayacağız? Biolab oynuyor. Bunu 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 bunu. Bunu bunu. Bak bu. Bu oynayacak. <laughs> Bunu oynayacağız. Bunu oynayacağız. <laughs> Kız yalnız kaldı. <laughs> Ya buna da tırmanabiliyor muyum? Bir dakika. Hı? Yok, tırmanamıyorum. Az kalsın tırmanıyordum az önce de. Neyse. Yine mi Innocent? <laughs> Ya, neyse. Tuş ne? Bu şey ne? Ne işe yarıyor? Tuş mu? Ne o? O ne? Ne o? Hani mi düştüm ben? Evet, ben düştüm yani. Ne yiyor lan bu da, su mu? Şurası gitten gidiyor, oradan gittim. Önüme çıkma. Önüme çıkmayın.
Evet. Zıplaya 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 gidiyoruz. O hatırlıyorum ben olacaktı. Buradan da gidiliyor mu? Burada bir şey yok. Şu çok abisi sanki gördüm. Lan nedense çok konuşuyorsun. Halüsinasyon değilmiş. Öldüm. Şimdi izleyelim. Evet, abim yedi bin dört yüz elli yedi saldırıyor. Herkese. Evet. Neyse bir sonraki turda görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir sonraki tura geçtik. Ana şey oldum. Ana bir şey oldum. Ana ana. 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 Kaçayım. Abi bin yedi kullanıyor. Lan katil kovalıyor. Lan bu nasıl vuruyor ya, bilmiyorum ki. Ben de katil olmak istiyorum ama. <laughs> Size arkadaşlar yine bir sonraki turda görüşürüz. Bu kısmı yine kesmek zorundayım. Evet arkadaşlar, şimdi tur bitti ama size esrarengiz bir şey göstereyim. Buraya giriyorsunuz ve peki nasıl da böyle yapıp ben girdim, ha girdim. Buradan da giremiyorum. Burada da galiba yapımcı var. Şöyle göstereyim. Ne olduğunu bilmiyorum ama bıçak attım. Neyse bir sonraki tur açmak üzere kafam sıkıştı. Çıkamıyorum ben. Çıkamıyorum. Ben sonraki tura katılamayacağım. <laughs> Katıldım. Neyse son turumuz olsun artık. Innocent. Şaşırdık mı? Şaşırdık mı? Hayır, şaşırmadık. Bir, bir biraz şaşırtsana. Biraz katil yapsana. Katil. He he bir şey. Ne diyorsun lan sen? Bıçak duydum. Hatta o renkli adam öldürüyor herkesi. Adam mı? O, o adam değil bu adam. Ya katil gördüm. Katil herkesi öldürüyor.
İnşallah burayı bilmiyordum. Hayır, hayır, öldürdük. Ha, bıçakladı beni. Şimdi senin katil neredesin? Katil bu. Mert Toto Süper Ligi. Evet, şimdi koşuyor. Mert Toto koşuyor. Mert Toto. Daha hızlı koşuyor Mert Toto. Evet. Evet. Evet, bir kişi daha öldürdü. Evet, dolaba saklanıyorum. Dolaba, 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 altına dolaba. Evet, dolap. Şimdi daha hızlı koşmaya başladım. <laughs> Adam oynuyor şu an. Öldürmelik kim kalmış? Abim kalmış. Kore'ye kalmış. İki tane adam kalmış. Kore'ye bu arada. Öldü. Abim <laughs> Abim yedi bin dört yüz elli yedi katil olmuştu. Bir yatırım katil olmuştu. Bak olsun, öldü. Şurada. Orada öldüm bak. Orada. Sağ tarafta öldüm. <laughs> Beni öldürdü katil. Tamam, onu da öldürdü katil. Neyse, son bir adam kaldı. Onu arıyor şu an. Haritayı bilmediğim için yaklaşıp yaklaşmadığını hiç bilmiyorum. O yüzden son turda da katil ama pro çıktı ya. Cidden pro çıktı ya. Zıplıyor buralarda falan böyle, bu adam arıyor. Var mı diye bakıyor. Bir yokluyor böyle. Sonra yürüyor. Koşuyor. Ondan sonra Kore nerede ki? Kore ne, nerede olabilir ki? Kore Çin'in doğu <laughs> doğusunda kalan bir ülke Kuzey ve Güney Kore yani. Orası Asya için çok kritik bir nokta. Tamam, bitti. Evet arkadaşlar, kanal bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşürüz.